Ee, bugün bizim yaptığımız bir projeyi anlatacağım size. Ee, güneş ışınlarından aldığımız elektriği e, aküde depolayıp e, tasarruflu lambamızı yandırıyoruz. E, panelimiz e, ipten bağlıdır. Çünkü oynak olması lazım. E, sabah e, sabah böyle güneş güneş o taraftan geldiği için böyle, öğlen böyle, e, ah, öğleden sonra da böyle yapıyoruz ki güneş ışınlarını en verimli şekilde alabilelim. Ee, yaz mevsimi geldiğinde şey, e, panelimizi biraz daha dikleştiriyoruz. Çünkü yazın güneş ışınları dünyaya daha dik geliyor. E, çivi, e, buradaki çiviyi kullanmamızın sebebi güneş ışınlarının e, dik mi geliyor, eğri mi geliyor, e, yatay mı geliyor e, belli olması, e, belirlemek için. E, birbirine e, seri bağlanmış olarak e, sekiz sekiz parçadan oluşuyor panelimiz. E, çivi de sayarsak dokuz parçadan oluşuyor. E, artı eksi uçlarını şaşırmamak kaydıyla e, aküyü doldurmak için e, aküden gelen elektrik gelmesin diye şuraya bir diyot bağlamışız. E, artı ucunu yazmışız. Artı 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 ile artıyı, eksi ile eksiyi birbirine takıyoruz. E, ampul yanmıyor çünkü invertör açıkta. İnvertörü açtığımız zaman ampulümüz yanıyor. E, e, gelen elektrik aküde depolanıyor. Aküde depoladığımız gündüz ışık yakmamız gerekmediği için gündüz ışığı alıyoruz. Aküde depoluyoruz. Aküde depoladıktan sonra on, e, invertöre aküden e, aküden gelen elektrik on iki volt elektrik geliyor invertöre. iki yüz otuz volt çıkıyor. Ampulümüz yanmış oluyor böylece.